Şey dedin yani böyle mutlu olduğum zaman sanki mutsuz olacakmışım gibi bir an.
Ama o gerçekten öyle, biliyor musun? Ben ne zaman gülsem hemen böyle bir mutsuzluğumu düşünüyorum. O gülmem bir anda kesiliveriyor. Ondan sonra hemen arkasından düşünüyorum ya şimdi mutsuzluğu. Bir şey olacak. Ben gene mutsuz olacağım diyorum. Bütün hevesim gidiyor. Eğlence kalmıyor. Gülmek, içimden gülmek gelmiyor. Güldüm, güldüm, güldüm. Kahkahalar attım, attım, attım. Ertesi gün bir şey oluyor bana. Bir şey duyuyorum mesela. Ya da görüyorum. Ya da okuyorum. Fark etmiyor. Ya o bütün her şeyimi böyle daha unutuyorum. Önceki gülmemi unutuyorum ben. Mutluluğumu unutuyorum.
Ben de aynı şekilde.
Sanki hep bu şekilde gidecekmiş gibi. Öyle bir karamsarlığa bağlıyorum ki kendimi.
Çünkü o kadar çok şey yaşıyoruz ki burada.
Çok karamsar düşünüyorum ya.
Böyle çok mutlumuz bir anda bitiyor.
Abi gece rüyam ya. Ben gece rüyamda, hatta Melis vardı yanımda benim. Rüyamda sayıklıyorum resmen. Ya resmen rüyamda sayıklıyorum ya. Böyle eskiler hep aklıma geliyor, anladın mı? Benim bu evde çektiğimi kimse bilemez, neler çektiğimi bilemez. Ben çok acılar çektim. Ben rüyamda bunları sayıklıyorum, düşün yani.
Hala eskide mi kaldı?
Hala eskide kal. Unutamıyorsun ki, unutmuyorum. Unutamıyorum. Burada yaşadıklarımı unutamıyorum ya.
İşte onun için zaten yeni bir şeyler yaşaman lazım.
Bu Melis gördü kendi gözleriyle. Bir de benim bir <coughs> çok yakın bir ablam var. O biliyor bir de benim neler çektiğimi o biliyor. Nur. Geceleri neler sayıkladığımı, neler söylediğimi o biliyor, onlar biliyor.
Niye bu kadar içinde saklıyorsun bu kadar yaşadığın şeyi?
Sayıklıyorum ya.
Buraya geliyorsun, hiçbir şey olmamış gibi devam etmek istiyorsun ama hiçbir şey olmamış gibi devam edemiyorsun aslında. Hala o anları yaşıyorsun, hala burada üzüntülerin aklına geliyor, kavgaların aklına geliyor. Yapılan haksızlıklar en kötü, yani en küçük ufak bir şeyde hemen direkt bunu yaşadığını savunuyorsun. Sen o geçmişe zaten bir yeni bir sayfa açamamışsın ki henüz.
Yok açtım, çok yeni bir sayfa açtım ama yok açtım.
Açmaya çalışıyorsun sadece şu an.
Ama insan hatırlıyor.
Yani neden gülüyorsun? Ağlamak istiyorsan ağla.
Ne yapayım, gerçek duygularım benim hep böyle ağlayayım, zırlayayım bir köşede tek başına yalnız oturayım, ben onu mu yapayım şimdi?
Hayır, yalnız oturma.
Ben hala sıçrıyorum, konuşuyorum. Hiç konuşmayan insan. Ben gece rüyamda konuşuyorum ya.
Kimseye güvenmiyorsun.
Her bir koltuğa bakıyorum tek tek. Her bir koltukta anılarım var. İyi kötü.
Biliyorum.
Bazen dalıp gidiyorum böyle. Sonra kendime silkelenip kendime geliyorum. Ceyda niye, ne yapıyorsun diye. Gittin geldin bak yine buradasın diyorum sonra. Bırak. Hatırlama eskileri, bırak. Ama olmuyor. Hatırlıyorsun, olmuyor. Unutamıyorsun işte eskileri. Burada yaşadığın acıları unutamıyorsun. Burada tek başına ağladığın zamanları unutamıyorsun. Söyleyemiyorum. Söylemek istemiyorum. Belki zamanı gelince söylerim.
Ceyda korkma. Tamam mı?
Bir korkum yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak tamam korkun olmayabilir. Ama burada şu insanlara içinden gelen bir şey söyleyemiyorsan o sen değilsin. Anladın mı? İçinden ne geliyorsa.
Şu an değil. Nur şu an değil.
Kimseyi karşına almazsın burada. Herkesi karşına alsan da inan yani şunu içimden gelerek söylüyorum. Ben senin her zaman yanında olacağım.
Hı hı.
Asla bırakmam seni yalnız. Burada asla yalnız ağlamayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
İçinden ne geliyorsa onu söyleyebilirsin. Söylemek istemiyorsan da söyleme, kalsın içinde.
Yok, <coughs> söylemek istiyorum aslında ama Şu an zamanı değil Nur. Zamanı değil. Nasıl söyleyeceğim? Onun da zamanı gelecek.
Ben de şunu düşünüyorum. Bir insan bir insandan etkilendiğini bir şekilde zaten ortaya koyar. Ben Turgay'ın gerçekten Ceyda'yı böyle deli gibi istediğini falan düşünmüyorum.
Ya Turgay'ın kaşı gözü oynuyor arkadaşlar. Bırakın Allah aşkına.
Hani onu görsem kesinlikle ve kesinlikle zaten savunurum.
Onu ben şu an hissetmedim. Eğer ben hissedersem zaten
Ben Turgay'ın Ceyda için geldiğini bile düşünmüyorum.
başka birini tanıyorum derim yani.
Sadece bir isim söylemek yani söylemek zorunda hissetti kendini. O isim de Ceyda oldu. Bu kadar.
O da olabilir.
Niye böyle bir şey yapıyor ki? Çok saçma.
Ya
Sadece burada kalmak için yani.
bu eve gelen birçok kişi bu stratejiyi uyguladı yani. Hiçbir şey hissetmediği halde birilerimizin ismini söyledi. Buraya gelip de benim ismimi söyleyen kaç kişi benim için geldi buraya?
Ama bu çok bariz ortada olmuyor mu o zaman işte bu konu?
Tamam zaten buraya benim için geldiğini söyleyen hiç kimse de beni istemiyordu normalde. Aynı şey yani.
Ya tanıyabilir. Sadece beni tanısın demiyorum ki zaten. Herkes tanıyabilir.
Mesela Ercan'ın da Hande'ye yönelmesinin sebebi Ceyda'nın ret vermesi gibi hissediyorum yani. Normalde Ceyda ışık yaksa Ceyda'ya gidecekti.
Ya Ercan'ın olayı ne biliyor musun? Boşta kalmamak. Ercan da diyor ki boşta kalmayayım abi diyor.
Biriyle ilgileneyim diyor yani.
Biriyle ilgileneyim diyor. Kısmetse olur evindeyiz, ne yapalım diyor.
O da haklı.
Ama bence böyle olmamalı yani. Ben mesela açık açık söyledim. Ben bu evde hiç kimseyle ilgilenmeyeceğim diye.
Ya zaten ilgilenmek istediğin biri varsa söylersin yani bunu.
Yani hiç kimseyle, bak hiç kimseyle ilgilenmek istemiyorsan, hiç kimseyle olamayacağını düşünüyorsan, kalbini artık kapattığını düşünüyorsan en azından belli bir süre için diyeceksin yani hiç kimseye hani şey yapmayacaksın, ne ümit vereceksin ne de insanlara boşu boşuna beni bu evde tutun diye boş vaatler vereceksin. Diyeceksin ki ben hiç kimseyle ilgilenmeyeceğim bu saatten sonra. Ha beni elerlerse elerler. Ben açık konuşuyorum en azından.
E zaten burada oluş amacın ne olacak ki ilgilenmiyorsan?
Elemezlerse de elemezler.
Ne yapacaksın boş boş dolaşıp yani?
Bu kadar basit. Bu kadar.
Git dışarıda bul hayatının aşkını bir şekilde. Ya burada varoluş amacın zaten o zaman saçma olur. Ama şöyle bir şey var yani, bir insandan ilgileniyorsan zaten bunu istediğin için belli edersin ve yaparsın. Ama ilgilenmiyorsan sırf ilgilenmiş olmak için ilgilenmek bana çok anlamsız geliyor bu evde yani. Ya beni o kadar sıkıştırdılar. Ben kimseye karşı bir şey hissetmiyorum. Kardeşim istediğinizi tanıyabilirsiniz dedim. Bir ton yüklendiler bana. Kimseye bir şey hissetmiyorum. Açık ve net. İlla sizinle görüşmek istemiyorum, sizinle konuşmak istemiyorum demek mi lazım yani? Gerekmiyor bence. Zaten birini tanımak istiyorsan tanım demek, ben sana bir şey hissetmiyorum demektir yani bana göre.
Ya zaten sevdiğin bir insanın başkasını tanımasına dayanamazsın ki.
<laughs>
Başkasıyla olmasına dayanamazsın ki.
Asla.
Evet, kesinlikle öyle.
Öyle düşün.
Bu evin zor yanlarından biri o zaten yani.
Ya düşünsene, senin sevdiğin insan senin gözünün önünde başkasıyla. Çok zor bir durum. Dünyanın en zor şeyi. <clears throat> Seda Hanım bir kere demişti ya hani şu hayatta sevgilinden ayrıldıktan sonra en zor iki test vardır. Bir kere onu yalnız görmek, onunla karşılaşmak. İkincisi de onu sevgilisiyle görmek, bir başkasıyla
Bir başkasıyla görmek.
Ben de geleyim mi?
görmek. Yani gel tabii ki de. Düşün, burada o testi her gün yapıyorsun. Ne kadar dayanabilirsin buna?
Ya bu çok büyük bir sınav zaten.
Ne kadar dayanabilirsin?
Çok büyük bir sınav yani.
Gel şöyle yere oturalım istiyorsan.
Ben böyle sarılır yatarım.
Bu da Erdem'e özeniyor herhalde.
Sen Erdem'in ağacıyla ne yapıyorsun?
Hayırdır Erdem'in ağacıyla ne yapıyorsun hakikaten?
Bir şey yapacaktım da benim odada bir spreyim vardı, onu bulamadım.
Ne sinek spreyi?
Bunu kuytu köşeye atmışsın ya Nur.
Ben atmadım kız.
Baktım. Ha, Erdem almış kuytu köşeye koymuş.
Bakayım.
Hala yeşil yeşil yaprakları duruyordu. Sen biliyorsun Batu'ya döndükten sonra yaprakları solmaya başlaması gerekiyor. Köşeye atmış, kimse sulamamış. Ben dedim gideyim bir yapraklarını tazeleyeyim falan. Ama baktım ki
Kız ne güzel yapmış.
Çok güzel.
üstten üstten kararmaya başlamış yaprakları.
Evet, çok yetenekli.
İçini karalar bağlamış bu çocuğun.
Ya yalan söyleme, karalamışsın gelmişsin buraya işte.
Bir <laughs> İçini karalar bağlamaya başlamış.
Ne düştü? Kalbim düştü.
Kalbin düştü.
Kalbim düştü yani, kalbi.
Kalbin düştü.
Hayır, onun kalbi.
Artık senin kalbin değil o Erdem'in kalbi.
Bu işte, bu düşen kimin kalbi biliyor musun? Bu Erdem'in kalbi işte.
Bam!
Bir şey söyleyeceğim, çok
Erdem'in kalbini düşürdün.
Çok
güzel yapmış ya.
Evet.
güzel yapmış gerçekten. Sanat ruhuna hayran kaldım.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.